Köyden beteriz yani. Buranın en büyük kanayan yarasını biliyorlar ama hiçbir ön adım yok. Bomba atılmış gibi yani. Yıkacağız da demiyorlar, yıkmayacağız da demiyorlar. Almış uyuşturucu başını gidiyor, hırsızlar baş, almış başını gidiyor. Sabah kalkıyorsun kapın yok, arabanın lastiğini sökmüşler.
Bugün Adana'nın en merkezi noktalarından SİNANPAŞA Mahallesi'ndeyiz. SİNANPAŞA Mahallesi son zamanlarda kentsel dönüşümün gelmemesiyle birlikte yıkık, harabe bir yere dönüyor. Esnaflar burada dükkanlarını kapatıyor, iş yapamaz duruma gelmişler. Arkamda görmüş olduğunuz kentsel dönüşümle birlikte bu tarafta da A V M olması sebebiyle insanlar A V M ve yeni binalar arasına sıkışmış durumda. Lüks ve şatafatın olduğu yeni evlerine taşınacak olan insanların yanında tıpkı Brezilya'daki gettolarda olduğu gibi zengin ve fakir sınıfının net bir şekilde ayrıştığını hep birlikte görmüş olacağız. Zaten bu mahallede insanlar sosyalleşemiyor. Bu insanlar acaba sonunda ne yapacaklar, ne edecekler? Yetkililerden yardım eli istiyorlar. Birazdan mahalle sakinleriyle de konuşacağız. Durumun vehametini daha iyi anlamamız ve kavramamız için.
Bu mahalle bulunmadık bu Bursa kumaşı derler ya.
Evet.
Bulunmadık bir Bursa kumaşı. Şehrin ortasındayız ama köyden beteriz yani. Hangi belediye gelirse gelsin isim vermiyorum. Buranın en büyük kanayan yarasını biliyorlar ama hiçbir ön adım yok. Çıkın şuraya bakın abi, Suriye gibi olmuş. Bir sokakta üç ev var, üç ev yok. Bomba atılmış gibi yani. Kanayan yara, bir kentsel dönüşüm olmasını istiyoruz, yıkılmasını istiyoruz artık. Yani yıkacağız da demiyorlar, yıkmayacağız da demiyorlar. Almış uyuşturucu başını gidiyor, hırsızlar baş, almış başını gidiyor. Sabah kalkıyorsun kapın yok, arabanın lastiğini sökmüşler. Yani sözde Sinanpaşa'da, SİNANPAŞA Yüreğir'in işte Adana'nın vitrin bir bölgesi ama hiçbir ön adım yok. Bunu bütün belediye başkanları yapıyor yani. İsim vermiyorum, hepsi de aynı. Seçim bittikten sonra bura bitiyor, bura unutuluyor yani.
Şurada belediye binası zaten burası.
Evet, evet,
Az ilerisi. Burada kentsel dönüşüm başladı.
evet.
Yani ileride bir A V M var.
Evet, büyük bir A V M var. Hem de Adana'nın e, göz bebeği bir A V M.
Büyük bir A V M. Evet, yani ilk A V M'lerinden.
Evet.
Yani bu iki yer arasında sıkışmış.
Sıkıştık kaldık yani. Bir e, ayakkabı ve takke arasında sıkışıp kaldık yani.
Evet.
Uyuşturucu almış başını gidiyor, hırsızlık almış başını gidiyor.
İşi.
Herkes bir değişiklik istiyor artık, yıkılmasını istiyor ya da bir gelişmesini istiyor yani.
Evet.
Hiçbir ön adım yok. Hangi belediye başkanı aday olsun, kazansın kazanmasın. Gelsin, yıkacağız, yıkılacağız. Biz söz geldik mi yapacağız diyorlar. Yani çivi çakmayın diyorlar, kendileri de çaktırmıyorlar, çakmıyorlar.
Yani sen kendini yıkıp kendi evini yapamazsın.
Evet, yani geldi TOKİ buraya kadar geldi. TOKİ buraya kadar mı? Bu tarafı mahalle değil mi? Şu ka- kaç dönüm yer kaldı ki?
Evet.
Burayı da yıkın kurtulalım artık yani.
Yani insanlar artık bir rahat yerde, temiz yerde yaşamak istiyor.
Kesinlikle. Evet, ben isim vermiyorum yani.
Yani en azından buraya bir el atmaları gerekiyor artık.
Evet, şuraya bakın. Şehrin ortasındayız ama hiçbir gelişme yok yani.
Yok.
Evet.
Gençler ne iş yapıyor burada?
Gençler burada çoğu hamballık yapıyor.
Yani yüzde doksanı hamballık yapıyor.
Eğitim kalitesi sıfır.
Eğitim kalitesi yok, sıfır yani hiç kesinlikle.
Yani okuyayım da bir şey olayım. Zaten öyle bir ümit de yok.
Yok abi yok. İm, ümit de yok, imkan da yok. Yani imkan da yok he.
İmkan da yok. Yetişme tarzı da o tarz değil.
İm, evet, imkanı olan da zaten bu mahallede oturmak istemiyor, oturmuyor yani.
Evet, yani biraz parası parayı bulan hemen mahalleden kaçıyor.
Kesinlikle evet evet.
Oysa burası çarşı merkezinin dibinde.
Abi biz mahalle, mahallemizden memnunuz.
Ya konum olarak Adana'nın en iyi mahallelerinden.
Ya konum olarak bütün belediye başkanları gelir ya burası işte Adana'nın göz bebeği, Adana'nın vitrini, çarşının ortasında çok güzel bir yer, kıymeti bilinmeli. Yık, yıktır ya da bize bir ön adım olun. Yok. Yani yıllardan beri, abi ben kırk beş yaşındayım.
Hı hı.
Ben on beş yaşından beri bu mahalle yıkılacak.
Yıkılacak.
Yani kime, hangi büyük liderlerimize bildiriyorsanız lütfen ricamız artık biz Sinanpaşa'da ya yıkın ya da bize ön adım olun. Yani bir şeyler yapın. Burayı değiştirin artık.
Evet, inşallah, inşallah o değişim gelecek inşallah.
İnşallah, inşallah abi.
Tamam abi, teşekkür ederim abi.
Rica ederim ben.
Sağ ol.
Ayakta durmaya çalışıyor.
Hırsızlık, uyuşturucu çok mu?
Çok çok aşırı var burada. Yani kapılarımızı açık bırakamak hayatta burada.
Gece rahat uyuyabiliyor mu ya?
Yani uyuyamıyorum.
Vallahi.
Gerçekten uyuyamıyorum.
Silah sesleri.
Silah sesleri, ondan sonra arabam dışarıda, arabamın acaba bir yerini mi söküp sökecekler, arabamı mı çalacaklar? Yani a- köyden beter olmuş ya buralar.
Evet. Ya köyüne...
Görüyorsunuz yani her yer kırık dökük.
Eyvallah.
Yani boş evlere girip uyuşturucu içiyorlar buralarda.
Tüm bunlardan dolayı hepsi biraz üzgün, hepsi biraz mutsuz. Yetkililer de eğer ki izlerse, denk gelirlerse bir el atabilirler. Mahalle sakinleriyle konuşabilirler, toplantı yapabilirler, dertlerini, sorunlarını dinleyebilirler. Sonuçta bunlar da bizim vatanımızın evlatları yani. Bu ülkenin insanları, bu ülkenin vatandaşları. Herkesin rahat bir şekilde yaşaması gerekiyor. Ne eğitim, ne sosyal hayat, hiçbir şey olmadığı için de buranın gençleri işte az önce dinlediğiniz üzere hamallık olsun, illegal işlere bulaşıyorlar. Yani bunun da sorumlusu evet buradaki insan da olabilir ama çuvaldızı biraz da kendimize batırmamız gerekiyor. Ben Sefer Can, bugün Sinanpaşa Mahallesi'nden bildirdim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Daha fazlası için beni takip edebilirsiniz.